Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but uh, I've been thinking about you.
Evet, selam dostlar. Bugünkü e, videomuzda sizlere e, iki konudan bahsedeceğiz. Bir, e, Gate nokta i o Gleom'larından nasıl kazanç elde ederiz e, ve nelere dikkat etmeliyiz, görevleri nasıl yapmalıyız? İki, Gate nokta i o startuplara katılarak e, nasıl gelir elde edebilirdik? E, bunları sürekli videolarımızda paylaşıyoruz. E, ve size e, en sonki dünkü çektiğim videonun ödeme kanıtını göstereceğim bu videoda. Hadi gelin hep birlikte o zaman e, videomuza geçelim. Evet sevgili dostlar, Gate nokta i o'nun e, klasik Gleom airdropları. Öncelikle gelin burayı bir Türkçe diline çevirelim. Gate nokta i o Startup Islamic Coin iki bin dolarlık hediye. Ne demiş? kırk şanslı kazanana kişi başı elli dolar. Yalnız sevgili dostlar şuraya dikkat edin. bin katılımcı olursa yirmi kazanana ee, onar dolar. bin ve üç bin arası katılım gerçekleşirse otuz kişiye onar dolar. üç bin ve beş bin arası katılım gerçekleşirse otuz kişiye yirmi dolar. on bin kişiye kadar işte burada grafik size gösteriyor. on bin kişi katılım gerçekleşirse kırk kişiye elli dolar ödeme yapacaklarını söylüyor. Katılım da zaten çok basit hesaplanıyor. Gelin şimdi bir aşağı geçelim. Şartlar nelermiş? Ödüller Islamic Coin cinsinden dağıtılacak. Cüzdanınıza Islamic Coin gelmişse bilin ki bu ödül size çıkmıştır. Etkinlik sırasında kaydolan yeni kullanıcılar dışında adayların ödül kazanmak için on ikinci ayın sekizinden on ikinci ayın yirmi üçüne kadar en az yirmi dolar yatırması veya en az yirmi dolarlık spot işlem yapması gerekiyor. Yani ayın sekizi ila yirmisi arasında herhangi bir e, parametrede bir al sat yapmış olması gerekiyor. Örnek veriyorum, size yirmi dolarlık bir ödül mü gelmişti? Mesela bana dün startup'tan e, yirmi dört dolarlık bir ödeme gelmişti. Onu ne yapmıştık? E, satmıştık, U S D T almıştık yerine. E, biz bu tokeni sattığımız için yirmi dört dolarlık bir e, spot işlem yapmış sayıldık, değil mi? Bu da bu şart için yeterli oluyor.
Ödüller, e, en çok sorulan soru da şu. Hocam ödül kazandık, on beş gün oldu daha gelmedi. Gelmez sevgili kardeşim. Sebep söylüyor. Ödüller etkinlik sona erdikten sonraki on dört iş günü diyor. Bakın etkinlik ne zaman bitiyor? iki gün var. Tamam mı? Ne oldu? on altı gün sonra dağıtılacakmış. Bir de iş günü. Bu on altı günün içerisinde dört günde arkadaşlar, e, ne var? Hafta sonu var. Cumartesi, pazar. Çünkü o günler iş günleri değil. Ne oluyor? yirmi gün. Siz bugün şu an bu işlemi yaptığınızda, bugün ayın kaçı hemen bakalım. Ayın yirmisi, ocağın onunda en geç paranız yatmış olacak. Lütfen bunları iyi okuyun. Ne demiş? Her kullanıcı yedi günde yalnız bir ödül kazanır. Mesela buna katıldık. Ee, sabah vardı bir tane, ona katıldık. Dün vardı, ona katıldık. Diyelim ki ikisinden de ödül kazandık. Sadece ilk katıldığınızdan alıyorsunuz. Bunu alamazsınız. Çünkü yedi günde bir, haftada bir kez Gleom'dan ödül alabilirsiniz. İsterseniz beş ödülden birden kazanın. O I D'niz yer, yer alsın kazananlar listesinde. Sadece birinden faydalanabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Fakat biz hepsine katılacağız arkadaşlar. üç tane de ödül çıksa bize bir tanesi için mücadele edeceğiz. Hadi gelin, e, Twitter'da Gate nokta io Startup'ı takip edin görevine tıklayalım. Takip etmek diyelim ve bizi Twitter'a yönlendirsin. Hoş geldin, takip et diyorsun. Takip ediliyor. Kapatıyorsun Twitter'ı. Benim adım. Twitter kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Devam etmek diyorsunuz. Gate nokta io U I D'si filan. Bu işlemleri yapıp kaydetmek diyorsunuz. <coughs> Özür dilerim, bir öksüreceğim. Evet. Mikrofonu kapatıp geri açtım. Şimdi bunlar çok basit. Takip etme görevleri. Hemen takip edelim. Yaptık diyelim. Gelelim en önemli işlemlerden birine. Bakın ne diyor? Gate nokta io Startup'ı retweetleyin, beğenin falan filan diyor. Biz ne yapalım? Artık bunu yeniden gönderebilirsin. Retweetledik. Retweet görevi vardı ya. Beğendik. Geldik arkadaşlar buraya. Good Project yazdık. Yolladık. Bakın sayfa hata verecek. Maalesef böyle yapıyor. Yeniden gönder. Tamam, gönderdik. Yorumumuz tamam. Like'ımız tamam. Ee, isteyenler arkadaşlarını da etiketleyebilir. Tamam mı? Yorumlarda. Ee, ben böyle yapıyorum. Devam etmek diyoruz.
Şimdi gelelim Gate nokta io Startup'ı tekrar retweetleyin. Az önce retweetledik ya hocam. Fakat R T ve üç arkadaşını ee, etiketleyerek tag yapın diyor. Gate nokta io Startup'ı takip edin falan. Hadi gelin bu göreve gidelim. Şimdi burayı retweetledik. Beğendik. Yoruma geldik sevgili dostlar. Ne yapıyoruz? Kendimize bizi takip eden, bizim de onu takip ettiğimiz bir arkadaşımız ne diyor? Birbirinizi takip ediyorsunuz. Etiketledik. Şimdi e, kendimize bir arkadaş daha bulalım. Evet. Bunu da bulduk. Bunu kopyaladım. Neden? Ve e, yorumlarıma etiketledim. Retweet dedik, beğendik. Ne yapacağız? Şimdi tıklıyoruz. Alıntı tweet yani tag. Tagımızı oluşturduk. Gönder dedik. İşimizi garantiye aldık. Budur arkadaşlar. Sonra geldik. Yaptım dedim. Devam et dedim. Telegram Gate nokta io Official News'e katılın. Ben zaten katılmıştım. Katılmayanlar buraya tıklıyor ve gidiyor. Etkinlik sırasında kayıt yaptıran e, yeni kullanıcıya yüz dolar paylaşma şansına sahip olacak diyor. Buraya da gidip e, buraya tıklayın. yirmi girişinizi alın diyor. Oraya da gidip e, yeni katılan dostlarım varsa e, lütfen görmüş olduğunuz gibi e, onaylandı. Beni içeri attı. Ben tekrar geleceğim. Şuradan <coughs> e, linkimi kopyalayacağım. Buraya da yapıştıracağım. kırk kazanan elli dolar. Şansınız bol olsun. Paylaştım Telegram grubumda. Sabitledim. Tamamdır. Bu Gate nokta io'muz bu şekilde tamamlanmıştır arkadaşlar. Tüm işlemlerimi yaptım. Görmüş olduğunuz gibi Your entries yani girişiniz yüz yetmiş adet diyor. Bir kişinin girişi en az yüz yetmiş adetle başlıyor. E, linkinizi tıklayıp bu Gleam'a katılanların faydası yüzde beş. Öyle çok. Hani benim referansım yok hocam. Önemli değil arkadaşlar. Benim de referansım yok. Açıp gösterebilirim.
Ee, demek ki yüz yetmiş girişi kaça böleyim arkadaşlar? Zaten burada bir, iki, ha, ne diyor? otuz, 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 yirmi diyor. Tamam mı? Yani bu ne demek? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi geldik buraya. Ee, ben altı görev yaptım ve bir kişi olarak katıldım. Değil mi arkadaşlar? Ee, Telegram'da şöyle iniyorsunuz. Zaten Gate nokta io News'i takip ediyorsunuz ya. Arkadaşlar burada zaten sizlere çekiliş sonuçları, katılım şartları, kaç kişi katılmış hepsini gösteriyor. Buradan e, Türkçe'ye çevirip ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim e, Startup'taki dünkü çektiğimiz videonun ödeme kanıtına. Sevgili dostlar, A G R S'ye katılmıştım. sıfır yirmi üç adet gönderildi ve e, dört yirmiden listelendi bu A G R S. Listelendi derken zaten e, listeliydi. E, bilginiz olsun. Başka bir borsada listeliydi. Yani e, bu tokenin dört yirmiden e, kalkıp on beş yirmi dolara hype yapacağı, X yapacağı beklenilmez. Fakat şurada görmüş olduğunuz V P R yani Vopar Wallet e, ilk defa borsalarda listelendi. otuz iki adet aldık. Fiyatlanması var mı? Yok. on dört gün sonra listeleniyor arkadaşlar. Fakat benim tahmini beklentim seksen sent civarında olacağıdır. Bu da bize o gün geldiğinde yine videolarda bunu göstereceğim. Nereden baksanız yine yirmi doların üstünde bir kazanç elde ettiğimi göreceksiniz. Bu da size e, startup satışından gelen ödülümü göstermiş oldum. Şöyle bir inelim. Burada çok fazla işlem yaptım. Fakat e, bir önceki videoyu izlemeyen dostlarım <coughs> görmediyse şöyle bakalım. Bakın burada on beş adet L V N gelmişti. L V N de yetmiş centti arkadaşlar. Ee, yok ben bunu aldım sattım pardon. yirmi dört adet L V N gelmişti bana, özür dilerim. Heh. Ne diyor? Startup satış yirmi dört adet gelmişti. yetmiş sentin üstünde sattım. Ortalama yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki dolar civarlarında bir gelir elde etmiştim. Bu da bir önceki startup, e, ödeme kanıtı. Kazanıyoruz arkadaşlar. Siz de kazanmak istiyorsanız, e, lütfen, e, videomu takip edin. Videoları beğenin ve Telegram grubuma da beklerim bu arada. Gate nokta io canlı yayınlarına da beklerim. Tüm linkler açıklama kısmında olacak. Saygılar, sevgiler. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.